Evet. Bugün Ibis Paint'i öğreniyorum. Evet. Yani evet. Yapacağım. Özel kaleme geliyormuşum. Bunlar varmış. Hangisini aktif edince oluyordu? Ben sanıyordum ki arkadaşlar sihirli değnekten falan oluyordu diye sanıyordum. Olmuyormuş. Ya da normal kurşun kalemde diye sanıyordum, olmuyormuş. Şu özel kaleme basıyormuşuz. Burası silgi. Burası da şimdi kalem. Gördüğünüz gibi böyle ama şimdi ne yapacağım? Hiç bilmiyorum. Ay ödüm koptu. <laughs> Şimdi şunu bir silelim. Yuvarla bir elimize alalım. Ve fırçaya gelelim. 2 piksel mi? 5'i alalım bir. 4'ü alalım. Set öğeli sil. Sonra alacağız. Bunu tam dengelemem gerekiyor. Ve burayı çak yaptığım beyaz alıyorum, beyaz. Evet. Sonraki işlem çok basit. Bunu alıyoruz. Böyle getiriyoruz. Ondan sonra şu özel kaleme basıyoruz. Sonra yeni karakter yapmayı düşünmüyorum ama emoji cat olarak yapmayı düşünüyorum. Yani mavi, yani arkadaşlar mavi, sarı, siyah ya da gri olacak. Grilerin olmayanı atacağım ben görsellere. Şunu, buna bak. <gasps> Allah'ım. Sonra ben bir şeyler yapacağım. Lan kızın saçı. Allah'ım ya Rabbim ya. Aşkım çok pardon. Aşkım çok pardon. Bilmem ne. Bir tane şarkı vardı. <gasps> Şöyle. Az önceki yaptığım iyiydi sanki. <laughs> Üstüne normal kalemle geçeceğim. Ve içi sarı olacak. <laughs> Aynen öyle. Neden bilmiyorum. Limon. Ve sinek git. Karakterim limon. Limon. Hocam. Hocam. Hocam.
Ne oldu Nisa?
Teneffüs mü yoksa?
Evet, teneffüstür canım daha.
Tamam hocam. Tamam hocam. Yani bazen zilleri ah karıştırıyorum. Ay. Böyle bence içine sarı yakışmadı ya. Ben pek yakıştıramadım. Evet, bugün biz Paint öğreneceğim. Hiç deneme, yani bilmediğim şeyler var. Bunu ben nereden öğrendim? YouTube'dan. <laughs> Yani mor renki pek sevmiyorum. Pembe renk de severim. Pembe yaparsam bilmem ne kimin kopyası olacağım. Ya bana ne ya? Kopya kopyam değil. Kopya olursa yani karakteri olabilir. Ya da kanalın ismi olabilir ya da kanalın profili ya da herhangi bir şey olabilir yani. Mesela ben pembe yaptıysam karakterim pembe bilmem ne. Yani bunun illa başka kimsenin kopya olduğu anlamına gelmiyor. Ha diyelim ki yanlışlıkla yapmışım. O da beni kopya olduğumu zannederse yani değiştiririm ya. Abi benim için sorun yok. Siz bana söyleyin. Ben yaparım. Yani <laughs> eğer İngiliz varsa arada, yani ben pek İngiliz konuşmayı bilmiyorum. <laughs> Azıcık biliyorum. Bunda gölgelendirme falan da var, yani yapabilirim. Ben buna kulak yapamıyorum. Niye? Direkt boynuz yapsam. Boynuz yapacağım.
Şimdi kardeş bunu geleceğiz. Şunu şöyle yapacağız. Son gölgelendirme nerelerde yapılır ben hiç bilmiyorum ya. Çok borcum var, kalk kalk hadi kredinin ödenmesi var. Neden bu şarkının ismi bende var bilmiyorum.
Hocam, az önceki zil sınav zili miydi?
Teneffüs. Şimdi. Yemin ederim hiç kimse saygıdan da anlamıyor. Sarı koymayacağım ama belki herkes Donut Official mi Plays mi ne, onun karakterleri biraz benim çalma gibi. Yani görüyorum Donut Plays diye defa bakıyorum Donut Plays. Aa! Yani arkadaşlar neden? Oh. Oh canıma değsin. Evet. Şimdi arkadaşlar buna şimdi kıyafet yapacağım. Ama nasıl yapacağım? Evet, nasıl? Bunu biraz küçült. Ortala, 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 ortala. Yukarı getir. 90 açı. Bunu da getir. Abim arabayı mı uçuruyorsun? Evet, şu an çok iyi gizleyen var ya. Karakterimin buna Bu sefer düzgün niye yapmaya çalışacağım. Lan emoji gitti, kulak yapmayı unutmuşuz. Başka ne olsun daha? Daha ki ne? Yani daha ne olsun? Yani ya bu karakterimin kendim, evet. Lan emoji cat yapmayı mı unutmuşum ben acaba? Benim eskiden normalde açık mavi miydi, koyu mavi miydi hiç bilmiyorum. Şimdi yaptım. Tamam. Şurada hafif gel. Tamam. Şimdi buna ne kaldı? Kıyafet yapmak. Yani yapmak zor değil ama düşünmek, tasarlamak, yapmak zor. Bu arada dediğim gibi animasyon gelecek yani. Cumartesi ve pazar günü gelecek. Gelecek çünkü o zamana boş zaman. O zaman boş günlerim var evde. Yapabilirsem yapacağım. Kıyafetten gerek olsun. Pembe yok ama. Maviye sarı yakışır mı bilmiyorum. Turuncu yakışır mı? Zaten mavinin zıttı turuncu muydu? Sarı mıydı bilmiyorum. Sarı yapacağım. Ama benim karakterim Donut Plays'a benzemiyor. Ben size şaşarım zaten. Kesinlikle benzemeyecek. Yani Cindi Cute Cihan 2012 ablamız, ay, YouTuber şey fazla kadar değişti ki karakterini, ben karakterini yapmakta zorlanıyorum. Bir de Ibis Paint kullanıyor. Ama hani yapıyor. Mesela bilmiyorum. İşte ben onun gibi ünlü bir YouTuber olacağım ama o için çok çaba harcayıp yani çok çaba harcayayım derken yani videoyu gününe gününe, zamanı zamanına atmam lazım.
Ya burasına gerek yok ya. Atkısına boyun atkı mıydı? Ceketli işte her şey. Ya ben buna direkt mavi uyuyor. Bir de ne? İş yapmıştım. Sarı ile mavi sana uyuşuyor demişti birisi. Teşekkürler ama ben tamam sağ ol ama ben bununla kıyafet yapamıyorum ki. Normal fırçaya gelmem lazım. <laughs> Allah Allah. Çantam hep mahvoldu. Allah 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 Allah. Yani ben karakterimi mavi yakıştırıyorum ya. Yani hiçbir renk denemedim ki üstünde. Kırmızı denemedim. Siyah pek uyuyor gibi. Gri de uyuyor bakın. Mesela bana gri uyuyor biraz. Yani bilmiyorum. Mor koysam nasıl olur? Sonuçta benim karakterim. Siyah koysam bilmiyorum. Mavi koysam bilmiyorum. Sarı koysam olur mu bilmiyorum. Ben eski Kindi'nin gelmesini istiyorum. Yani eski karakterini. Eski karakteri. Ben bu sefer gövde yapamıyorum. Ben unutmuşum emoji cat yapmayı ya.
Bir dakika, emoji kit gibi yapmaya çalışacağım şimdi. Şöyle bir kare, tamam mı? Getirdim. Sonra üstüne bir tane daha sarı getirdim. Şöyle hani dikdörtgen olur ya hani karenin tam tersi.
Ne oldu abi? Koymuşuz, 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 koymuşuz. Çınar abiyle taktik versin, Berrak bana taktik versin. Koymuşuz. Ne? O Çınar sen mi diyordun? Yok yok ben mi? Yok ya, İzmir kaybettiğim.
Benim böyle yapmamın bir sebebi var. Şimdi şöyle aldım. Böyle geldik. Bunu aldık şöyle. Bunu 3 yapsak. Gel sen de, sen de şu. Şunu geldi. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Allah'ım ya Rabbim. Azıcık daha mı? Mavi en sevdiğim renk zaten. Hayatım mavi olmuş, haberim yok. Ciddiyim, hayatım mavi ama haberim yok. Şöyle. Allah'ım.
Üf, olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bunu görmeyin. Ya da durun şunu. Siz şunu görmeyin be. Bok gibi. M, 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 M. Ya bakayım. Bir tane daha al. Bir tane daha gel. M, M, M. Ehem. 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 Evet. Bir karakter oluşturmalı mıyım bilmiyorum. Yani.
Renk alsana. Bence pişman oldum. Şu an saçmalıyorum ama. Saçmalıyorum. Ama hiçbir yöntem bulamıyorum.
Koymuş. Ne oldu koymuş? Ne oldu koymuşum koymuşum. Ne oldu amına koydum lan? Geçirmiş. Böyle o. Lan ne oldu lan? Ne oldu lan? Lan! Geçirmişim ne oldu? Sen yok ne oldu lan?
Şimdi arkadaşlar göz yapacağım. Bundan önce mutluluk temsil olur.
Helali şey, helali
Böyle olur. Böyle olur ondan sonra.
Hayır. Çaresizlik. Ama böyle helal olsun lan nasıl çalışıyorum ben. Şimdi. Çekme!
Şöyle gelsen.
Sıçtım ama ya.
Neden böyle oldu hiç bilmiyorum.
Kule.
Yani şimdi ben bunu düzelteceğim.
Bekle ama bekleyin abi. Abi durun. Benim adam çok kötü oynuyor. Benlik bir şey yok burada. Benim adam çok kötü oynuyor. Neye uçuyor? Kuleye bot bandit kuleye gidiyor.
Bok gibi bu ne?
Adam bakıyor. Benim yapabileceğim bir şey var mı sence burada? Bot bandit uçuyor. Bakıyor.
Kaldır. Neyse. <laughs> Alıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.